Şeyler açıklarken belirli kelimeler geliyor sadece aklıma. Ama içim öyle olmadığını söylüyor. Cevapların bilinmedik, icat edilmedik köşelerde gezdiğini, oralarda cirit attığını, benim için hiçbir zaman erişemeyeceğimi hissediyorum. Benim için çok zor oldu. Bazen gülen bir el, tek başına sonsuzlukta oturan siyah bir insan, cevapları saklayıp benim olmadığım kaldırımda beni bekleyen bir insan. Beynim neden çiziyor bu hatıraları? Nedensellik kurmak isterdim. Yıllarca bunu yaptım. Artık safsata geliyor. Çırpınışının yürüme gücünde kullandığını gördüğünde çırpınmayı bırakmalı insan. Dinleyecek olsam çok şey der her şey. Kitaplar, raflar, gökyüzü ve tabii ki insanlar. Nedenselliğin tümüyle yanlış kurulabileceğini anladığımda düşünmeyi bıraktım. Ya da istedim. Ya da umut ettim. Kabullenmek, onu yani elimi yakan toprağında büyütmek zor. İmgelerin son fotoğrafında gibi hissediyorum kendimi. İlk başladığım günlerin gölgeleri parlaklığından vazgeçmiş. Yeniden dolmayacak kadar çizgileri silinmiş. O güzel çırpıntılar yerini toza bırakmış. İşte bakıyorum o sandalyeye. Çok şey söylüyordu günler önce. Neredesin şimdi? Yoksa gerçekten sadece sandalye misin?